Efendim herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. E, CryptoTab Browser ismini duyduğunuzu düşünüyorum. Eğer duymadıysanız bile zaten e, gerekli açıklamaları, yani CryptoTab Browser ile alakalı her türlü bilinmesi gereken bilgileri vereceğiz. Şimdi e, kayıt kısmını hiç anlatmıyorum çünkü e, hem ben zaten videonun altına e, hemen ulaşım linkini koyacağım. Direkt olarak linkten girip işte çok basit işlemler, her yere yapmış olduğunuz gibi maildir, şifredir belirleyip profilinizi oluşturuyorsunuz ve kazıma başlıyorsunuz. Kazıma nasıl başlıyorsunuz? Ee, bakın şurada gördüğünüz gibi mining speed diyor. Yani kazım hızı. Bu şu an off'ta. Benim şu an e, B T S kasmıyor. Bunu kendi bilgisayarınızın hızına göre ayarlayabilirsiniz. Yani e, işte o anda mesela bir şey yapıyorsanız, internette bir şekilde dolanıyorsanız, e, bir işiniz varsa, bir Word kullanıyorsanız, bir şey yapıyorsanız herhangi bir şekilde bunu yarıya getirmeniz tavsiyemdir. Şu an yarı yaptım. Mining speed'i starting up yap, başlatıyor yani. Biraz bekliyoruz. Çok kısa bir süre sürüyor zaten. En fazla ya maksimum otuz saniye kadar sürer. <clears throat> Biraz bekledikten sonra, evet, iyi ki maksimum otuz saniye dedim. <laughs> Evet, başladı. Şu an görmüş olduğunuz gibi kazım hızı e, anlık bir şekilde ekrana yansıtılıyor. Aynı şekilde mobilden girip de yapabilirsiniz. Bu hızınız artmış olur. Benim ekran, e, pardon ekran diyorum, işlemcim pek iyi olmadığı için tabii kazım hızım da e, onunla doğru orantılı. Ama yok, o an bilgisayarda bir işiniz yoksa, yani bilgisayarın yavaşlaması sizin için herhangi bir problem yaratmıyorsa mining speed'i max'a kadar getirirsiniz. Bu iki yüz kırk olan hız, tabii şu an bende çok fazla sekme açık, aynı zamanda e, video çekimi yaptığım için sıkıntı yaratıyor. E, bu normalde yani benim bilgisayarım için beş yüz altı yüzü buluyor. Sizin ekran, ben niye sürekli ekran diyorum, sizin işlemciniz daha iyi ise yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin ona göre artar. E, Cloud Boost var aynı zamanda. E, buradan para vererek ister kart, ya ister e, Türk lirası, ister B T S şeklinde ödeme yaparak boost basabiliyorsunuz. Ama bence buna gerek yok yani. Siz bilirsiniz, pek sanmıyorum. Bu arada ödeme aldım. Ee, ödeme kanıtını da hemen göstereyim. Deneme amaçlı e, minimum sıfır nokta sıfır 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 bin B T S'te ödeme veriyor. Yani bu da işte e, galiba beş T L gibi bir şey yapıyor şu anki B T S kuruyla. Tabii bunu deneme amaçlı yaptım. Yani tutup da beş lira olunca ödeme almanıza gerek yok. Hani ben acaba site gerçekten veriyor mu gibisinden yaptım. Veriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi complete zaten şey, e, Binance hesabıma da geçti. Ödeme konusunda, güvenilirlik konusunda herhangi bir sıkıntısı yok.
Gelelim. Bu burada devam ederken mesela şu an istesem bir ödeme daha alabilirim. bini geçmişim çünkü. dört sıfırdan sonra bini geçtikten sonra istediğiniz gibi ödemenizi alabiliyorsunuz. Ee, Mining Network olayına gelelim. Burada e, sizin referanslarınızdan gelen, mesela şu an benim e, aktif kazım kazımcı bir kişi varmış. E, bu bir kişiden normalde şu ana kadar on yedi B T S gelmiş. Galiba bu bir kişi de zaten bugün e, birkaç saat önce <coughs> katılmıştı e, benim mining network'üme. Yani bu şekilde ya on dokuz kişi açmış bu arada, üzüldüm şu an. <laughs> E, bu şekilde yapabilirsiniz. E, linkinizi şuradan kopyalıyorsunuz. İşte eşinize, dostunuza, arkadaşınıza atıyorsunuz. Bu şekilde kendi mining network'ünüzü de geliştirerek siz kazım yapmasanız bile aktif minerlardan size B T S gelecek. <clears throat> Bunun haricinde bu arada bakın görmüş olduğunuz gibi kazım hızı üç yüz altmış üç yüz yetmişlerde. Dediğim gibi yani benim, e, bilgisayar bandımda işte üç yüz dört yüz arasında hiçbir şey yapmıyorsam, yani sekmeler kapalıyken falan da dört yüz beş yüz bandında oluyor. Bu sizin bilgisayarınızın işlemcisine göre değişmekte. Bunun haricinde söyleyebileceğim başka bir şey bu konuyla alakalı. Bu arada mobilde şöyle bir sistem var. Ee, burada yani bilgisayar üzerinde bunu, e, mining speed'inizi ayarlayıp işte ister ortaya ya da ister max'a getirdiğiniz zaman, e, herhangi bir saat aralığında girip tekrardan aktif etmeniz gerekmiyor. Siz bunu off yapana kadar, şu an off yaptım. Siz bunu off yapana kadar hiçbir şekilde sistem kendisini kapatmıyor. Yalnız mobilde şöyle bir durum var. Mobilde her iki saatte bir, e, hem mobilden hem bilgisayardan yapmak istiyorsanız mobilde her iki saatte bir bunu, e, girip tekrardan aktifleştirmeniz gerekiyor. Bir sıkıntı mı? Bilmiyorum, pek sıkıntı değil. Çünkü iki saat içerisinde elimize illaki telefon alıyoruzdur. Gece işte uyumak haricinde. Hani on saniyelik bir iş yani. Arkadan açacaksın, basacaksın. Bu kadar. Ee, çok <clears throat> teferruatlı bir şey değil. Bu şekilde. Ee, ben aşağıya şu, e, linkimi koyacağım. Yani kendi mining network linkimi koyacağım. E, benim referansımdan üye olursanız çok sevinirim. <clears throat> Bu şekilde, e, ödeme aldığım, kendi kendime ödemesini kanıtladığım siteleri yavaş yavaş, e, tanıtımını da yapmaya devam edeceğim. Umarım, e, hepimiz bol bol kazançlar sağlarız. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.